Bu dersimizde tecvid konularından birisi olan zamiri göreceğiz. Zamir, kelimenin sonuna bitişen H harfi demektir. Kelimenin asıl harflerinden değil ama kelimenin sonunda yer alan H harfine zamir diyoruz. Zamirler kendilerinden önceki harfin harekeli olmasına veya cezimli olmasına göre okunurlar. Zamirin okunuşundan bahsederken zamirin uzatılarak mı, uzatılmadan mı okunacağı anlaşılmalıdır. Eğer zamir olan H harfinden önceki harfin harekesi var ise, ister üstün, ister esre, isterse ötre hareke olsun. Zamirden önceki harf harekeli ise zamir uzatılarak okunur. Şimdi uzatılarak okunabilen zamirlerle ilgili örnek kelimeleri birlikte görelim. Lehu, bu kelimeye baktığımız zaman sondaki H harfi zamirdir. H harfinin ötre harekesi vardır ama H'dan önceki lam harfi harekeli olduğu için zamir olan H harfi uzatılarak okunacaktır. Diğer örnek kelimemiz innehu kelimesidir. Bu kelimede de yine H harfinden önceki harf harekelidir. Dolayısıyla zamir uzatılarak okunacaktır. İşte bu kelimenin okunuşu da yine innehu şeklinde olacaktır. Zamirlerin yer aldığı diğer örnek kelimeleri de birlikte okuyalım. Yedehu, vechuhu, nasarahu, havlehu, beynehu, avnuhu, indehu, rabbuhu. Evet, bu dersimizde zamirin uzatılmasıyla alakalı bir başka konuyu göreceğiz. Daha önceki dersten hatırlayacağımız gibi kelimenin sonuna bitişen H harfi kendisinden önceki harf harekeli olduğu zaman uzatılarak okunurdu. Bu durumda yani kendisinden önceki harfin harekesinin üstün ve ötre hareke alması halinde örnekleri görmüştük. Bu dersimizde ise zamirden önceki harfin harekesinin esreli olması halinde zamir olan ha'nın ne şekilde uzatılarak okunduğunu örneklerle göreceğiz. Bir iki örnek üzerinde önce konuyu inceleyelim, ardından birkaç örneği birlikte okuyacağız. Evet, bihi kelimesine baktığımız zaman H harfi zamir, ba harfine bitişmiştir. H harfi uzatılarak okunabilmesi için kendinden önceki harf harekesi olması gerekiyor. İşte burada kendinden önceki ba harfi esre hareke aldığı için H harfini uzatarak okuyoruz. Bihi şeklinde. İkinci örneğimiz kavmihi kelimesi. Burada da yine H harfi zamirdir. Yani kavm kelimesine bitişmiştir. H harfinden önceki harfin harekesi de esre harekedir. Dolayısıyla H'dan önceki harf harekeli olduğu için H harfi uzatılarak okunmakta. Bu kelimeyi kavmihi şeklinde uzatarak okuyabilmekteyiz. Bu örneklerdeki zamir olan H harflerinin uzatılmasını ve hangi şartlarda uzatıldığını dikkate alarak örnekleri birlikte okumaya çalışalım. Li rabbihi, ehlihi, emrihi, limislihi, ni'amihi, liveliyyihi, linurihi, ibadihi. Şimdi zamirin okunuşuyla alakalı farklı bir konuyu ele alıyoruz. Bu da zamirin uzatılmadan okunması durumu.
Bunu da yine iki örnek üzerinde inceleyeceğiz. Ardından örnekleri birlikte okuyacağız. Zamirin uzatılmadan okunabilmesi için zamirden önceki harf hareketsiz olması gerekiyor. Bu hareketsizlik hali ya cezim ile oluşu halindedir ya da hiçbir işaret almadan uzatma harfi oluşu halindedir. Şimdi bahsettiğim bu iki hususu örnekler üzerinde inceleyelim. Birinci kelimemiz ileyhi kelimesi ve buradaki zamir olan ha'nın okunuşudur. Görüldüğü gibi zamir olan h harfinden önceki harf cezim ile sakin olmuş. Yani sükun hali cezim iledir. Dolayısıyla hareketsiz olduğu için kendisinden sonra gelen ha uzatılmadan okunmakta. İleyhi şeklindedir. Önce bununla ilgili örnekleri görelim. Sonra diğer uzatılmadan okunma durumunu ele alacağız. İleyhi kelimesinde zamirin uzatılmadan okunduğu gibi diğer kelimelerde de zamirler uzatılmadan okunacaktır. Anhu, aleyhi, da'hu, minhu, nüziqhu, yudkhilhu, hasibethu, vec'alhu, yumetti'hu. Şimdi zamirin uzatılmadan okunduğu bir başka durumu dikkate alıyoruz. Bu da yine zamir olan H harfinden önceki harfin cezimli değil, harekeli değil ama hiçbir işaret almadan geldiği met harflerinin bulunduğu durumlardır. Bununla ilgili de yine bir örnek inceleyelim. Ardından örnekleri birlikte okuyacağız. Örnek kelimemiz ehuhu kelimesi. Görüldüğü gibi ha zamiri ehu kelimesine bitişmiştir.
H harfi uzatılmadan okunur burada. Çünkü zamir olan H harfinden önceki harf hareketsizdir, sakindir ama hiçbir işareti de bulunmadığı için zamir burada uzatılmadan okunur. Ehuhu şeklindedir. Diğer örnek kelimeleri de birlikte okuyalım. Fihi, terzâhu, nuhihi, fe'buduhu, razaknâhu, asâhu, allemnâhu, dehalûhu, ensânihu.